Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara ikinci kez selamlar gönderiyorum. Günün ikinci videosu oluyor çünkü bir gelişme yaşandı ve bu gelişmeyi sıcağı sıcağına sizlere aktarmak istedim. Bir önceki videomu izleyenler beni anlayacaklardır. Siyah beyazlara gönül veren taraftarlara öncelikle selamlar gönderiyorum ve videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü ayrıca teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu sezon ligde umduğunu bulamayan o detaylara girmeyeceğim arkadaşlar. Direkt konuya gireceğim. Videomu da fazla uzatmayacağım. Hani yeni sezonda Beşiktaş'ı bekleyen bir süreç olduğunu, içeride tartışmaların olduğunu, teknik direktör Samet Aybaba arasında gerginlikler olduğunu, yönetim kurulunda Samet Aybaba'ya destek verdiğini ve bazı istifaların gelebileceğinden bahsettiğim bir sürecin yaşandığı Beşiktaş'la ilgili olarak şimdi iki tane yurt dışı basını aynı haberi servis ettikleri için aktarma gereği duydum. Beşiktaş yeni sezonda hani hep diyorduk ya, yönetim kurulu 1,5 sezonluğuna geldi, 1,5 sezon sonra yeniden bir seçime girecek ve haliyle kararlarını alırken isabetli kararlar almaları gerekiyor diye, ama işte bazen de panik halinde alınan kararlar hiç kararlar olmuş oluyor ve Beşiktaş Sergen Yalçın'ı niye almadı, niye istemedi gibi tartışmalar sürürken bununla ilgili de bilgiler vereceğim. Kulağıma gelen bir başka bilgi oldu onun detayıyla alakalı olarak, ama yeni sezonda yapmış olduğu hoca değişiklikleriyle dünya futbolunda da kötü örnek oldu. Bakın 4 tane hoca değişikliği bir sezonda gerçekten dünya futbolu adına başka bir takımda olmuş mudur hatırlamıyorum. Beşiktaş bu sendromu yaşıyor. Geçen sezon devre arasından sonra nasıl yukarı doğru bir çıkış yakalayıp da hani yeni sezonda ligin içinden geçecek diye ifadeler kullandığımız o Beşiktaş'tan eser yok şimdi. Ve devre arası 4 takviye ve bu takviyelerden de henüz istediğini alamadı ve şikayetleri olan genel kaptan diyor ki ben oyuncuları zaten istememiştim. Yani kimin ne vereceği ya tutarsa mantığıyla Beşiktaş ayarında değil desem de inandırıcı olmadı. Yani yetki olamadı. Çünkü diğer taraftan Beşiktaş Başkanı'nda bir açıklaması vardı. Onu destekleyecek türden. Taraftarlar transfer bekliyor. Devre arası transfer yapmalıyız. Başka çaremiz yok derken pat diye 4 transfer geldi. İşte panik halinde alınan kararların ceremesini de çekiyor. Yani sorunları bitmeyen Beşiktaş bir taraftan oyuncularıyla yollarını ayırırken diğer taraftan yine ayıracak olduğu isimleri kadrosuna katmış oldu. Panik transferleri diyoruz bunlara. Ve bunu genel kaptan Samet Aybaba kendi ağzıyla ifade etti.
Etmesindeki bir temel sebep de hocayla da ters düştüklerini, seslerine yükseldiğinden bahsetmiştim. Çünkü büyük takımlarda işler yolunda gitmediği zaman bu gibi sıkıntılar yaşandı. Bakın hoca da şöyle yorumluyor. Bu transferleri ben de istememiştim. Ben sizden Portekiz'den şu şu futbolcular istemiştim. Almadınız diye kendini savunuyormuş. Bir başka tartışmanın konusu da neden Semih Kılıçsoy'u santrafor değil de gerçek yerinde değil de sol tarafta oynatıyorsun? Çünkü oyuncu sola geçtikten sonra golleri de unutmuş oldu. Verimi düşmüş oldu. Bu doğrultuda kavganın bitmeyecek olduğu Beşiktaş'ta teknik direktör yeni sezonda devam edecek mi? Hep sordum bu soruyu. Biraz daha araştırdım, sorup soruşturdum. Beşiktaş'ta kendini yıpratmamak adına olumlu ya da olumsuz cevaplar vermiyordu. Şimdi bakın Portekiz basını ne yazdı? Niye Portekiz basını diyorum? Çünkü hoca Portekiz'de aynı paralelinde Yunanistan basını yazdı. Bu sezon ligde umduğunu bulamayan diyor Olympiakos ki ligde de 3. sırada 14 takımlı bir lig ve PAOK lider ve Olympiakos da 3. 3 puan gerisinde. Bakın 3 puan gerisinde, buna rağmen umduğunu bulamayan diyor. Olympiakos'un yeni dönemdeki teknik direktörü, Beşiktaş'ın teknik direktörü Santos olacak diye servis ettiler. Şimdi şöyle düşünün. Fenerbahçe, Galatasaray aklınıza gelsin, Beşiktaş gibi büyük kulüpler şampiyon olamadıktan sonra teknik direktörleriyle uzun ömürlü gitmezler. Belli bir başarının uzağında kalırlarsa gitmezler. Aynı şekilde Yunanistan'da da 3 takım var. Böyle çok ciddi olan takımlar, zirvede sürekli yarışmacı halinde olan takımlar. Olympiakos da bunlardan biri ve onlar için de üçüncülük bir başarı değil ve yeni teknik direktörlerinin Santos olacağını yazdılar. Bunun paralelinde aynı bilgileri, aynı detayları servis eden hocanın kendi ülkesi olan Portekiz basında servis ettiği bir haber oldu. İşte ben de bu haberlerin paralelinde kafamdaki düşünceleri netleştirmiş oldum. Beşiktaş yeni dönemde onunla olmayacak. Böyle bir karar çıktı. Zaten bu kavgaların sonucunda hayra yoramazdık arkadaşlar. Pekala, Sergen Yalçın'a gittiler mi? Evet, gitmişler. Sergen Yalçın'a gitmişler. Yalnız Sergen Hoca yani sağlam bir kontrat istemiş. Beni gönderemezsiniz diye. Yani gönderdiğiniz takdirde şu kadar da para isterim. Çünkü belli sendromu yaşadığından dolayı böyle zorlaştırıcı maddeler koydurtmuş. Sonrasında Antalyaspor'a gitti. Antalyaspor'da da Beşiktaş beni isterse ayrılabilirim maddesi ekletmiş. Şimdi anlaşmasını ekletmiş. Tamam da Sergen Yalçın Beşiktaş'tan bir teklif alması halindeki alacak. Benim gördüğüm o. Yeni dönemde Sergen Yalçın olacak. Çünkü yabancı bir teknik direktörü daha düşüneceklerini, hele ki bir senesi kalmış olan yönetimin böyle bir riske tekrar gireceğini düşünmüyorum. Yerli hoca olsun, bizden olsun, Beşiktaş'ın da öz evladı diyelim Sergen Yalçın. Gelecek, yani bunu söyleyeyim, gelecek. Çünkü Santos gidiyor. Dediğim gibi bir yabancı teknik direktör daha düşüneceklerini şartlar gereği zannetmiyorum. Ama Sergen Hoca da işi zora sokarsa, hani ağırlaştırılmış maddelerle gelirse Beşiktaş yine ona gitmeyebilir. 3 transferden bahsetmiştim.
Bu transferler de yeni dönemde olur olmaz. Şimdi üçünü de bonservis elinde, üçü de Olympiakos'ta. Şimdi teknik direktör Santos da Olympiakos'a gitti takdirde oyuncular zaten uzatmayacak. Niye uzatmayacak? Çünkü ayrılmak istiyorlar ve iyi bir bedellere, orada kazandıklarının üstündeki rakamlara gelecekleri için hoca istese dahi kalmayacak olan futbolcular olacak. Şimdi Santos nereye gidiyor? Olympiakos'a. Kim geliyor oradan ya da kimler? Kamara'yı yazdılar bonservis elinde. Masuras'ı yazdılar ve Konstantin diyorum ben, ismini telaffuz edemediğimden dolayı 10 numarasında yazdılar. Üçünde bonservisi elinde. Bakalım bu transferler sezon sonu itibariyle gerçekleşecek mi? 3 ismi Trabzonspor'a da yazdılar ve hat-trick hamlesi olarak da servis etmişlerdi. Ama Beşiktaş'ta devreye girince işin rengi değişebilir diye düşünenlerden biriyim. Onlara göre girdi. Bakıp zaman gösterecek. Şimdi Beşiktaş kaynaklarım daha iyi demiyor ama Beşiktaş kaynaklarım bana yeni sezon için planlandığında 100'ün üzerinde, tam rakam vermiyorlar, havuzlarında 100'ün üzerinde futbolcu bulunduğunu ifade ediyorlar. Tabii ki hep böyle olmuştur ama sonuçta liste başı olan kimlerse onlara doğru gittiklerini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.